Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Tanıtımda da gördüğünüz gibi çift ton etkisini uygulayacağız. Hiç sözü uzatmaya gerek yok. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle fotoğrafımızı siyah beyaza çevirmemiz gerekiyor. Onun için de Image Mode Grayscale'i seçiyoruz. OK diyoruz. Ardından Image Mode RGB'ye çeviriyoruz. Sonra Ctrl J deyip 1, 2 tane kopya alıyoruz. Kopyaladığımız en üstteki katmanımıza fotoğrafımızın üstüne iki defa tıklıyoruz. Şöyle bir blending panelimiz açıldı. Blender'dan aklınıza kalsın. Şimdi bunu yapmak çok basit. Hiçbir şey işaretlemiyoruz. Burada channel, kanal yazan yerdeki RGB yazan yerdeki R yazan kutucuktaki işaretimizi, tık işaretimizi kaldırıyoruz. Ve OK diyoruz. Sonra sağa tıklıyoruz. Horizontal ayarını değiştiriyoruz. Hazır mısınız? Şimdi etkimizi göreceksiniz. Hop, şöyle bir etkimiz oldu. Sonra Ctrl T ile fotoğrafımızı hafiften büyüteceğiz. Şu şekilde biraz daha büyütelim. Bundan sonraki tamamıyla sizin kendi göz zevkiniz dostlar. İstediğiniz yere, istediğiniz şekle getirebilirsiniz. Bu çok eski, çok farklı bir tonlama tarzıdır. Bunu genelde film afişlerinde, profil fotoğraflarında bile kullanabilirsiniz. Şu şekilde bence gayet uygun. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama birazcık bence oynayalım. Birkaç şey daha göstereceğim çünkü. Sonra kontrastını ve pozlamasını ayarlayalım. Hafiften kısalım, birazcık kontrast verelim. Şu şekilde. Sonra Curves'tan birazcık ayar yapalım. Birazcık daha işi netleştirelim. Şunu aşağı indirelim. Şu kısmı da biraz sağa çekelim. Bence yeterli. Bundan sonraki işlemimiz Hue Saturation değerine gelelim. Bundan sonra istediğiniz renk tonlarını gözünüze, zevkinize, hangisi hoşunuza gidiyorsa yapabilirsiniz. Buradan Hue değerine şöyle oynadığım zaman şu tonlamalara bakın. İstediğiniz tonu, istediğiniz etkiyi buradan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir tane daha yapalım, bir de kendimizi yapalım. Şöyle bir fotoğrafımız var. Ne yapıyorduk? Image Mode Grayscale deyip discard yapıyorduk. OK'ye basıyorduk. Sonra aynı yerde Image Mode RGB'ye çeviriyorduk. İki tane kopya alalım. Üstteki katmanımıza tıklayalım.
Channel, kanal yazan yerden R'yi kaldıralım. OK'ye basalım. Ctrl T diyelim. Mouse'umuzun sağına tıklayalım. Horizontal ayarını ters çevirelim. Şöyle bir etkimiz oldu. Sonra büyütelim. Siz bunu büyütmek zorunda da değilsiniz. İstediğiniz fotoğrafınızın durumuna, şekline göre yapabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin göz zevkinize kalmış bir olay. Şu şekilde şöyle yapabiliriz. Biraz daha büyütelim. Şöyle. Kendi film afişi gibi oldu. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Oynamayabilirsiniz. Buradan kontrastını ayarlayalım. Curves'tan birazcık şöyle oynayalım. Şöyle gayet iyi oldu. En sonda Hue Saturation değerinden renk tonlarına bakalım. Sağ sol yaptığınız zaman zaten kendi otomatikman ayarlıyor. Yani bir şuna bakın, bir buna bakın yani. Farkı göreceksiniz. Evet, gayet kolay bir çalışma. Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra renklerini de değiştirebilirsiniz. Sizin tamamıyla kendi göz zevkinize kalmış bir olay. Bitti bu kadar. Teşekkür ediyorum. Daha farklı çalışmalarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bay bay.